Evdeki Mektep kanalı izleyicileri hepiniz hoş geldiniz. beşinci sınıf arkadaşlarımızla değil dördüncü sınıf arkadaşlarımızla beraber ne yapıyoruz? Doğal sayılarda toplama işlemi yapıyoruz. beş diyecektim bir anda, son anda yırttım arkadaşlar. Son anda kurtardım. Doğal sayılarda toplama işlemi yapacağız arkadaşlar. Biliyor musunuz? Evet biliyorsunuz. Küçüklükten beri, doğduğunuzdan beri anneniz şunu topla çocuğum, bunu topla çocuğum deyip duruyor. Toplaya toplaya yorulduk yorulduk ama İşler bitmiyor arkadaşlar. Doğal sayılarda toplama işlemi yaparken dördüncü sınıfa geldiniz. Bu e, yılda dört basamaklı sayıları toplayacaksınız. üç basamaklı sayıları, beş basamaklı sayıları falan toplayacaksınız arkadaşlar. Şimdi gelelim dersimizin içeriğine. Hazır mısınız? Bu arada dersimizi dinleyin. Hoşunuza giderse abone ol tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Hoşunuza giderse like atarsanız mutlu oluruz. Yorum yazarsanız mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın demiyoruz, derse başlıyoruz. Ne olur dersi sonuna kadar izleyin çocuklar. Kalem kağıt alın. Tek tek dinleyin. Not çözün, durdurun. Not tutun, durdurun, çözelim, tamam mı? İşte öyle bir şeyler. Hadi başlayalım bakalım. Doğal sayılarda toplama işlemi yaparken toplama demek ard arda üst üste koyup çoğaltmak demek arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Toplama yaparken en önemli kural ne olur ama ne olur basamakları basamaklar altına yazın. Neymiş? Basamakları basamaklar altına yazacağız. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın üç ile altıyı topladım. üç ile altıyı topluyorum. Bakıyorum yedi bin yüz altmış üç. Noktayı koydum. Basamakları basamaklar altına yazdım. Burada da basamakları basamaklar altına yazmadan yaptım arkadaşlar. Şimdi iki tane toplama işlemini yapalım. Fark çıkacak mı? altı üç daha. Ne yapıyorum? Ritmik saymayla dokuz. Hoppa. altı beş daha on bir. on birin biri. Elde var bir. Buraya da yazabilirsiniz ama bence buraya yazmayı bırakın. Ha, on birin birini bir kere göstereyim de ondan sonra. Ha, on birin biri. Bir tanesi birler basamağı buraya gidecek. Onlar basamağı ise ne yapacak? Komşuya gidecek. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bir daha göstermeyeceğim ama aklınızda bulunsun diye. bir, bir daha iki, iki daha dört. Şimdi geldik buraya. yedinin altında bir şey var mı? Yok. Direkt atıyorsun. Ne oldu sayım? yedi bin dört yüz on dokuz oldu. Basamaklar basamaklar altına yazdım. Birler basamağından başladım ve topladım. Şimdi geldik buna benzer bir tane soru. Yine yedi bin yüz altmış üç ile iki yüz elli altı. Öğretmenim evet yazılmış, tamam. Şimdi bunu toplayalım bakalım. üç, altı, altı daha on iki. Şöyle on ikiyi de buraya yazayım da bir kere göstermek şartıyla bu kağıtta göstereyim. on ikinin ikisi elde var biri. biri oraya attım. Devam ediyorum.
bir, bir daha iki, beş daha yedi. Hoppa, bunu da yazdım. Şimdi bunu yazıyorum. yedi, iki daha dokuz. Arkadaşım bakın. <clears throat> yedi bin dört yüz on dokuz, dokuz bin yedi yüz yirmi üç çok farklı şeyler oldu. Bu benim için doğru olan, bu ise yanlış olan. Çünkü basamakları basamaklar altına yazmadığım zaman nasıl bir sayı çıktı? Daha büyük bir sayı çıktı. Lütfen buna dikkat edelim. O zaman iki yüz elli altıyı güzelce basamakları basamaklar altına yazacağız. Şimdi geldik bir sonrakine. Eldeleri bir sonraki sayının kafasına yaz. Neresine yazacakmışız? Kafasına. Eldeleri toplama işlemi yaparken bir sonraki sayının kafasına yazalım. Az önce yana yazdık ya. Kafasına yazarsanız daha mantıklı oluyor. Nasıl yani öğretmenim? altı beş daha on bir. on birin biri. Elde var biri. No, buraya yazarsanız. Çünkü burası bir sürü rakam oluyor. Kafan karışıyor. altı iki daha sekiz. Ama bu biri unutmuyoruz. dokuz. Hoppa. beş dört daha dokuz. Hoppa. yedi üç daha on. Başka komşusu olmadığı için onu direkt yazıyorum. Şimdi sayıyı okuyacağım. üç tane rakamdan sonra nokta koyuyorum. on bin dokuz yüz doksan bir. <clears throat> Bir sonraki <coughs> arkadaşlar koronavirüs de geçti ama benim bu öksürük bir türlü geçmedi. Bugün doktora gideyim de bir sorayım bakayım neden bu öksürük devam ediyor. Hadi bakalım bir sonraki soru. Heh, birler basamağından başlıyorum. Öğretmenim üçlü toplama hiç fark etmez kuzum. Üçlü, dörtlü, beşli, altı nedir toplama işlemini üst üste koyup ne yapılmasıdır? Artmasıdır. altı, dört daha on. beş daha on beş. on beşin beşi. Elde var biri, buraya yazmıyorum. Burada bir sürü rakam oluyor. Kafan karışıyor. Biri buraya yaz. Bir de sonra buraya eklemeyi unutuyorsun. Ama şöyle olursa dörtlü toplama işlemi gibi oldu. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi başlıyorum. bir, dört daha beş. yedi daha on iki. altı daha on sekiz. on sekizin sekizi elde var tekrar bir. Şöyle yazalım bakalım. bir, altı daha yedi. beş daha on iki. yedi daha on dokuz. on dokuzun dokuzu yine elde var bir. bir, bir daha iki. üç daha söyleyin beş. iki daha yedi. yedi bin dokuz yüz seksen beş arkadaşlar. Anlaştık mı? yedi bin dokuz yüz seksen beş. Kuzular bak şuna dikkat edin. İlla elde bir mi olacak? Hayır, yirmi beş olursa elde iki olur. Anlaştık? Hadi bakalım devam ediyoruz. <clears throat> Ay, bu soru tam ona göre. yedi, beş daha ne olur arkadaşım? on iki. sekiz daha yirmi. yirmiyi bak şöyle bir yazın. Bir göstereyim bakayım. Elde var bir diyoruz ya. yirminin sıfırı buraya. Elde var ikisi kafasına. Yani sadece elde var bir yok arkadaşlar. Elde iki de olur. Elde üç de olur. <coughs> Büyük sayıları toplarsanız. üç, iki daha ne olur? beş. sekiz daha on üç. altı daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. sekiz, bir daha dokuz.
üç daha on iki, on ikinin ikisi yine elde var bir, bir, bir daha iki. iki bin iki yüz doksan. Umarım yanlış yapmıyorumdur arkadaşlar. İlk defa burada soruları çözüyorum. Çünkü soruları direkt yazdım, soruyu çözmedim. Şimdi geldik buraya. <clears throat> Top <coughs> Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yapacağız biliyor musunuz? Bak, toplama işleminde verilmeyeni bulmak için çıkarma yapacağız. Neymiş? Çıkarma yapacağız. Çıkarma. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için çıkarma yapılır. Yani burayı da istese, burayı da istese, bu ikisini de istese, yani herhangi bir tanesi verildiyse çıkarma işlemi yaparak buluyoruz. Nasıl yani çıkarma işlemi yapıyoruz? Büyük sayıdan tabii ki küçük sayıyı çıkaracağımıza göre altı bin sekiz yüz yetmiş altıdan dört bin özür, dört bin beş yüz seksen yediyi çıkarıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki dersimiz çıkarma işlemi ama yine de bir giriş yapalım bakalım. Oo, bayağı da komşudan almalı varmış. altıdan yedi çıkmaz. Bunu tam belki anlayamayabilirsiniz. Bir sonraki derste kesin anlarsınız. altıdan sadece bu soru için. altıdan yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. on altı oldu. Ne yaptık? on altı. on altı. Komşuda kaç kaldı? altı kaldı. Bunu diğer derste uzun uzun anlatacağım. on altıdan yedi çıktı. Ne kalır arkadaşlar? dokuz kalır öğretmenim. Tamam, hadi bakalım. altıdan sekiz çıkar mı? Bu bitti. altıdan sekiz çıkar mı? Çıkmaz hocam. Bir komşuya gittik. altı, bir onluk aldık. on altı oldu. Burası yedi oldu. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kalır öğretmenim. Geldik burası. Burada ne kaldı? yedi. yediden beş çıktı. iki. altıdan dört çıktı. iki. Cevabım iki bin iki yüz seksen dokuz. İnanmıyor muyum? Hadi inanmıyorsam yerine yazayım. iki bin iki yüz seksen dokuz. Topluyorum. dokuz, yedi daha on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz, sekiz, on altı, bir daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. yedi, beş, bir daha altı, iki daha sekiz, tamam. dört, iki daha altı. Aa, aynı sonuç çıktı öğretmenim. O zaman yaptığın işlem doğruymuş. Hoppa. Öğretmenim sadece arada böyle birer rakamlar verilmese ne yapacağız? Hiç fark etmez. Bunda da deneme yöntemini kullanacağız. Neyi kullanacakmışız? Deneme. Deneme yöntemini kullanacağız. Ne demek istiyorsunuz? Değer vereceğiz, deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı? <clears throat> Başlayalım. beş ile neyi toplarsan bir olur. beş ile neyi toplarsan topla bir olmaz. O zaman ne olur öğretmenim? beş ile neyi toplarsam on bir olur. Ha, neymiş burası? on bir olacak. O zaman altı ile beşi toplarsam öğretmenim, altı ile beşi toplarsam, K'nın yerine altı yazarsam altı, beş daha on bir. on birin biri elde var bir. Şimdi burası, burası ne oldu? Burası dört oldu artık. Burayı artık dört göreceksin. dört ile neyi toplarsan üç olur. Öğretmenim neyi toplarsan topla üç olmaz. Neden? Buraya bir e, gösterebileceğim bir şey var mı? Evet. Burası ne oldu? Şimdi tekrar bunu düzenleyelim. yedi. Burası dört oldu. Bak bunu kastediyorum. altı oldu. Tamam mı arkadaşlar? yedi yüz kırk altı. yedi yüz otuz altı yerine yedi yüz kırk altı. üç bir daha dört ya. dört ile neyi toplarsam üç olur? Hiçbir şeyi toplarsam üç olmaz. on üç olur. dört ile dokuzu toplarsam on üç olur öğretmenim. O zaman T kaç arkadaşlar? dokuz. on üçün üçü elde var yine bir. yedi bir daha sekiz. M sayımda ne oldu? sekiz oldu. Gördük mü? İsterseniz yerlerine yazın, deneyin. Sayım ne oldu? altı, dokuz, sekiz. Şey, ben şimdi bunların üçünü bir toplarsam, üçünü bir toplarsam ne olur arkadaşlar? altı, dokuz daha ne olur? on beş, sekiz daha yirmi üç. Cevabım yirmi üç. K altı, T dokuz, M sekiz şeklinde. Tamam mı canım? Duyamıyorum. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bu kadar değil. Devam ediyoruz. Hemen bırakacaksınız ha köftehorlar sizi. Devam edelim. Yine bir toplama işleminde verilmeyen harfler var. Gelelim bu harflere bakalım. <clears throat> sekiz. sekiz, <clears throat> iki daha on. Kaç daha yedi eder? Ondan sonra öğretmenim ne derseniz den yedi etmez. Çünkü on yedi edecek. O zaman B'm kaç olur? yedi. yedi daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. Bunu buraya yazın. Şimdi tekrar bir, bir daha iki, beş daha yedi. İyi, doğru gidiyoruz. üç, bir daha dört. Hayda. dört. Kaç daha iki eder? Hiçbir şekilde iki etmez. on iki eder. <coughs> O zaman üç, bir daha dört, sekiz daha on iki. on ikinin ikisi D'ye ben ne diyorum? sekiz diyorum. on ikinin ikisi elde var bir diyorum tekrar buraya. üç, bir daha dört, bir daha E harfimde beş. E harfimde beş oluyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Sadece deneyeceksiniz. Tek önemli olan kural. Bak tek önemli olan kural. Örneğin herhangi bir şeyi topladım. üç olmuyor, beş olmuyor. O zaman on üç olacak, on beş olacak. Ona dikkat edeceksiniz. İkinci önemli kural ise komşuya bir tane e, elde var bir diyoruz ya. Komşunun üstüne yazın ki unutmayın. Gelelim bunun bir de problemlerine. Var mı? Var. Hadi bakalım. Basitten zora doğru gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Okul kütüphanesinde bu kadar hikaye. Problemleri anlamak için görselleştirelim. Hikaye yazıyorum. Kaç tane hikaye kitabım var? Hikayenin H'si. bin sekiz yüz yetmiş altı. bin sekiz yüz yetmiş altı neydi ya?
Islahat fermanı mıydı neydi? Heh, sonra bilim dergisi. Aa, kaç tane? iki bin üç yüz on dokuz. O zaman bilim dergisi B D diyelim. Bilim dergisi ne kadar çocuklar? iki bin üç yüz on dokuz tane de bu. Ee, ansiklopedi A diyelim buna da. dokuz yüz doksan sekiz. Benden ne istiyor? Varsa bu kütüphanede toplam kaç kitap vardır? <clears throat> Yani bunların hepsini toplamamı istiyor. Çok kolay öğretmenim. Rahatlıkla yaparız. O zaman yapalım. Ansiklopediyi yazayım önce. dokuz yüz doksan sekiz. Öğretmenim bir hata mı var? Yok, hata yok. iki bin üç yüz on dokuz. iki bin üç yüz on dokuz. Basamakları basamakları altına yazdığın zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. Yani illa dört basamakta yukarı yazacağın diye bir kural yok. bin sekiz yüz yetmiş altı. Hadi kuzular bunları toplayalım bakalım. Şimdi dokuz, sekiz daha ne olur? on yedi, altı daha on yedi, altı daha yirmi üç. yirmi üçün üçü elde var ki. Şimdi topluyorum. dokuz bir daha on, on iki, aa, yedi daha on dokuz. on dokuzun dokuzu yine elde var bir. dokuz bir daha on, sekiz daha on sekiz, üç daha on sekiz, üç daha yirmi bir. yirmi birin biri yine elde var ki bunları daire içine de alabilirim aslında. Hoş gözükebilir. iki, iki daha dört, bir daha beş. Ne oldu arkadaşım? Toplam benim bu kütüphanede beş bin yüz doksan üç tane kitabım var. <clears throat> Çocuklar gerçekten problemler kolay. Sadece anlamanız gerekir, tamam mı? Anlayın ve şekle dönüştürün. Şimdi gelelim. Nihal diye bir kızımız var bizim. En küçük kızımız. Nihal kaç yaşında? Nihal üç yaşında. iki buçuk yaşında da üç yaşı diyelim. iki buçuk yaş uğraştırır şimdi bizi. üç yaşında. Annesi Nihal'den yirmi dokuz yaş büyük. Şimdi annesinin yaşını bulacağım. A yazıyorum. Annesi Nihal'den ne kadar büyükmüş çocuklar? yirmi dokuz yaş. O zaman Nihal üç yaşındaysa annesi Nihal'den yirmi dokuz yaş büyükse yirmi dokuzla üçü toplayarak annesinin yaşını buluyorum. dokuz üç daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki bir daha üç. otuz iki. Öğretmenim illa elde biri yukarı yazalım mı? Şimdilik yazın. Belli bir yaştan sonra bunu otomatiğe bağlıyorsunuz zaten. Yazmanıza gerek kalmıyor. Devam edelim bakalım. Nihal de, e, babası da bir de babası varmış. Yani ben. Babası da annesinden dört yaş büyük. O zaman beni de yazayım buraya. Babası da annesinden dört yaş büyük. Annesi kaçtı? yirmi dokuz muydu? Değil mi? yirmi dokuz mu çocuklar? Hayır çocuklar. Annesi yirmi dokuz değil. Annesi otuz iki. Anneyi bulduk. Bak aşama aşama. O zaman otuz iki. Baba da dört yaş büyükmüş. Toplarsak otuz altı olur arkadaşlar. <clears throat> Bizden neyi soruyor? Üçünün yaşlarının toplamı. He, üçünü toplayalım bakalım. Toplam diyelim hatta buraya da. Toplam, yani burayı arıyoruz. Hadi bakalım.
Nihal üç, anne otuz iki, baba otuz altı. Hepsini bir toplarsam arkadaşlar buna altı, iki daha sekiz, üç daha on bir. on birin biri elde var bir, bir, üç daha dört, yedi, üç daha yedi, yetmiş bir. Toplam yaşımız ne kadarmış arkadaşlar? yetmiş birmiş. Bizim kuzuyla beraber bizim yaşlarımız toplamı yetmiş birdir. yetmiş bir yaşını görebilecek miyiz acaba? Bilmem ki. <laughs> Göremeyiz herhalde bu kadar çok çalıştığımıza göre. Yeni nesil sorular muhabbeti var. Yeni nesil sorular muhabbeti artık çocuklar sizi belirleyecek en önemli kurallardan bir tanesi yeni nesil sorular. Baktığın zaman şöyle buna benzer bir, bu da bir yeni nesil soru diyebiliriz. A A, B B, C C toplamı yüz doksan sekiz. Acaba A artı B artı C nedir diyor. Öğretmenim hiç verilmemiş ki. Bir tane verilse ondan onu toplarız. O zaman mantığını çalıştır. Durdur soruyu, ne yapabilirsin diye bir düşün. Hemen de cevabını bekleme. Biraz durdur, çözmeye çalış. Yeni nesil sorular mantığı budur arkadaşlar. Biraz düşünmen gerekecek. Buradan alacaksın, buradan vereceksin, şöyle düşüneceksin. Farklı düşünme yöntemlerini kullanacaksın. Yoksa başarılı sağlayamıyoruz. Baktığım zaman büyük ihtimalle siz durdurdunuz. Bazılarını soruyu çözdü. Başlayalım bakalım. A ile B'yi topladım, C'yi topladım, sekiz oldu. Süper. A artı B artı C sekiz öğretmenim. Yazayım mı öğretmenim o zaman? A artı B artı C eşittir sekiz. Devam ediyorum. A artı B artı C A, sekiz olacaktı ama on dokuz olmuş. O zaman bu şeyim yanlış. Buradan gidebilir miyim? Gidemem. Bak. <clears throat> O zaman öğretmenim A artı B artı C şöyle desem olur mu? A artı B artı C sekiz değil de on sekiz desem olur mu? He, evet olur. on sekizin sekizi elde var bir. A artı B artı C on sekiz. bir de elde on dokuz. O zaman A artı B artı C ne oldu? on sekiz. Tamam mı arkadaşlar? Bak çok basitti. <clears throat> Sadece eldeli olan soruyu ne yaptık? A artı B artı C sekiz olamayacağına göre A artı B artı C on sekizdir. Veya A artı B artı C yirmi sekiz olur mu? on dokuz yok, olmaz. Tamam. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu da yeni nesil bir soru. Abileriniz nasıl yapardı bunu? on bir A artı on bir B artı on bir C eşittir yüz doksan sekiz ise on bir parantezinde A artı B artı C eşittir yüz doksan sekiz. Yapayım mı? İster misiniz? Abileriniz yani liseye giden on bir A artı on bir B şeklinde. Yok neyse, hiç kafanızı karıştırmayın. Tamam. Devam edelim. on bir A on bir B dersen şimdi öğretmenim hepsi karma karışık olur. Bitti bitti çocuklar, az kaldı. Gelelim bir sonraki soruya.
yedi, dokuz, sıfır, iki rakamlarını kullanarak oluşturulan, bundan önceki sayılarda sayı oluşturma konusunu anlatmıştım. Bak o konu gerçekten çok güzel bir konu. Yani çok etkili bir konu. Çünkü ama baktım izlenme sayısına çok az izlenmiş. Arkadaşlar bence o daha önemli bir dersti. Devam, bu toplama zaten, tamam. Oluşturabilecek en büyük tek sayı. Ha, en büyük tek sayıysa ben kaç bu rakamlarla kullanacağıma göre en büyük, en büyük ne yapıyorum? dört tane rakam yazacağım. Sıra bir, iki, üç, dört. Sonra biz ne yapardık? Tek denildiğine göre buraya T yazardık. Bir önceki derste olduğu gibi. Öğretmen başlıyorum. En büyük. Ne yapacağım? dokuz yazacağım. Sonra yedi yazacağım öğretmenim. Ama kuzum dokuzu kullandık. yediyi de kullanırsan tek kalmaz ki. O zaman bu teki buraya atalım. yedi. Sonra neyi kullanmam lazım? Çünkü tek olması için bir tane dokuzu büyük olsun diye başa kullandın. yediyi o zaman sonra kullanacaksın. Sonra iki ve sıfır. Ne oldu? En büyük tek sayı dokuz bin iki yüz yedi. Geldim bir sonrakine. En küçük tek. Oo, en küçük. En küçük ve tek yapacağım. bir, iki, üç, dört ve tek yazdım. En küçük olduğuna göre neyi başa alacağım çocuklar? sıfır. sıfır başa alırsam öğretmenim dört basamaklı olmaz. O zaman ikiyi. ikiyi kullandım. sıfırı kullandım. Küçük dediğine göre yediyi kullandım. dokuzu kullandım. E, evet zaten dokuz da tek olduğu için sıkıntı yok. Çift deseydim farklı bir şeyler yapacaktım. Ha, bu iki sayının toplamını soruyor. Haydi toplayalım bakalım. dokuz bin iki yüz yedi ila iki bin yetmiş dokuzu toplayalım. Haydi bakalım. dokuz yedi daha on altı. on altının altısı elde var bir. yedi bir daha sekiz. Devam ediyoruz. iki aşağı iki sıfır daha iki. dokuz yedi daha on bir. Ne oldu? on bir bin iki yüz seksen altı oldu. Anlaştık mı kuzular? Anlaştık değil mi? Evet. Bir sonraki soru son soru. Öğretmen biz kuzu değilim artık büyüdük. Ya koyun demem daha uygun olmaz yani. Kuzu daha iyi bence. Tamam. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Ben de yoruldum konuşmaktan abi. Ben yoruldum hayat. Bir çiftlikte bin üç yüz yirmi beş tane koyun. Bak yine böyle koyunlu muyunlu şeyler verilmiş. Hemen verilenleri yaz. Koyun. Nedir abicim? bin üç yüz yirmi beş. Hoppa. Koyunlardan kırk yedi fazla keçi. Keçi, keçi, keçi. kırk yedi mi arkadaş? Hayır, kırk yedi değil keçi ya. Koyunlardan fazla diyor. Bazıları buraya kırk yedi yazıyor. Keçiler kırk yedi diyor. Olur mu? Koyunlardan fazla diyor. O zaman bin üç yüz yirmi beş kırk yedi fazla ise toplarım abicim. yedi beş daha on iki, on iki ikisi elde var bir. iki altı bir daha yedi.
Devam ediyorum. üç ve bir. bin üç yüz yetmiş iki tane de keçi. Ve altı bin üç yüz yetmiş beş tane inek. İnekleri de yazalım. İnek. Dur abicim sen şurada dur. İnek nedir? altı bin üç yüz yetmiş beş tane de inek. Bu arkadaşımız çok gelmek istiyor. Bunu alalım bakalım. Toplam kaç hayvan var? O zaman ne yapacağım abicim? Toplamı sorduğuna göre bütün hayvanları toplayacağım. İ-, koyun kaçtı? bin üç yüz yirmi beş. Keçi kaçtı? bin üç yüz yetmiş iki. İnek kaçtı? altı bin üç yüz yetmiş beş. Bunların hepsini toplayalım bakalım. beş, beş, on, iki daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, yedi, yedi, on dört, iki daha on altı, bir daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir, üç, altı, dokuz, bir de elde on, onun sıfırı elde var bir, bir, iki, üç, altı daha dokuz. Ne oldu? dokuz bin yetmiş iki. Yorulduk değil mi? Son sorumuz zaten arkadaşlar. dokuz bin yetmiş iki tane hayvanımız var. Bunu da şöyle yapalım. Cevabın bu olduğunu belli olsun. Bir sonraki soru. A küçüktür dört binden, B küçüktür yedi bin dokuz yüz doksan sekizden ise A artı B en fazla kaçtır? Çocuklar A en fazla ne olur? Söyleyin bakalım. dört binden küçük olan en büyük. O zaman öğretmenim üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Okey mi? Şimdi B'yi bulalım. B de yedi bin dokuz yüz doksan sekizden küçük bir sayı. O zaman yedi bin dokuz yüz doksan sekiz değil de yedi. Neden öğretmenim bunları bir öncekini, bir öncekini aldınız? Çünkü en fazla diyor. Bunun en büyük değerini yazacağım. En küçük deseydi sıfırdı zaten. Topluyorum. dokuz yedi daha on altı. on altının altısı elde var bir. dokuz bir daha on. dokuz daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. dokuz bir daha on. dokuz daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. yedi üç daha on. bir de elde on bir. Cevabımız on bir bin dokuz yüz doksan altı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu sese katlanabildiğiniz için, bu öğretmene katlanabildiğiniz için hepinize alkışlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Dersimizi dinlerseniz çok mutlu oluruz. Kanalımızı takip ederseniz mutlu oluruz. Arkadaşlar her şey sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın. İyi çalışmalar. Bol bol da test çözün. Tamam.